Size yarın yani çarşamba günü olacak olan bir etkiden bahsetmek istiyorum. İçinizde acıyan ve iyileşmesi zor olan yara ile ilgili iyileşme fırsatları var. Bu yaradan şifalanmaya köprü kuracak stratejiler, planlar gerçekleştirebilirsiniz. Hayatınızda hangi konuda içinizde açılmış acıyan bir yara hissediyorsanız bu yarayla ilgili yeni adımlar atabilirsiniz. İşte içinizde açılmış olan o eski yara bugünlerde tekrar gündeminiz olacak. İyileşmeyi, şifalanmayı seçerseniz hayrınıza, diğer türlü bu yara tekrardan kanayacak. Bu geceden itibaren haberci rüyalar, gelecekten haberci rüyalar görebilirsiniz. Aynı zamanda bu aralar sosyal çevrenizde, arkadaş çevrenizde, arkanızda dönen dolaplarında farkına varabilirsiniz. Yarın sarı ve gri renklerini destek amaçlı kullanabilirsiniz. Yarın size farkındalık getirsin. İyi geceler.